Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on üç Kasım Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerikan Merkez Bankası Fed'de kriz var. İddia Wall Street Journal'ın ünlü Fed muhabiri Nick Timiraos'tan. Timiraos, Merkez Bankası'nda faiz kararı konusunda bölünmenin derinleştiğini yazdı. Powell'ın sekiz yıllık başkanlık döneminde bu seviyede bir ayrılığın hiç olmadığı belirtilen haberde şöyle denildi: "Bu ayrılık enflasyonun mu yoksa iş gücü piyasasındaki zayıflığın mı daha büyük tehdit olduğu konusundaki farklı değerlendirmelerden kaynaklanıyor. Ekim sonunda yapılan ikinci faiz indirimi sonrası Şahin kanadın direnci sertleşti. Şahinler artık daha fazla faiz indiriminin riskli olduğunu düşünüyor." Karar on Aralık'ta açıklanacak. Piyasalar yirmi beş baz puan indirime yüzde altmış ihtimal veriyor. iki bin yirmi beş yılı kripto hazine şirketlerinin yılı olmaya devam ediyor. Bitcoin ve Ether başta olmak üzere Solana'dan WorldCoin'e, Dogecoin'den Ton'a kadar birçok kripto parada alımlar yapılıyor. Bunların son örneği de Zcash oldu. Nasdaq'ta listelenen bir biyokimya şirketi Cyberpunk Technologies olarak isim değiştirdi ve Zcash alımı yaptı. İlk etapta iki yüz dört bine yakın Zcash alan şirket elli milyon dolar ödedi. Şirkete ünlü Bitcoin milyarderi Winklevoss ikizleri de yatırım yaptı. Zcash son aylarda yükselişiyle çok konuşuldu. Kripto para Eylül'den bu yana yirmi katlık artış yaşadı. X R P'den sonra bir kripto para daha E T F'e çok yakın. Önceki gün beş X R P fonunun D T C C'ye girmesinin ardından şimdi de Chainlink listeye dahil edildi. D T C C listelemeleri E T F'lerin piyasaya sürülecek olmalarının en büyük işaretlerinden biri kabul ediliyor. Şimdi yalnızca A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C'nin onayı bekleniyor. Şirketlerin Bitcoin alımları adeta dibe vurdu. Son veriler şirketlerin Ekim ayında on dört bin dört yüz kırk yedi B T C aldığını gösteriyor. Bu rakam yılın en düşük alımı oldu. Bir önceki ay otuz sekiz binden fazla Bitcoin satın alınmıştı. Michael Saylor'ın şirketi Strategy de son haftalarda alım yoğunluğunu azalttı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.